Hasreten Balkan şehitliğimizde, Edirne'mizin kurtuluşunda canlarını ortaya koyan aziz şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Türkiye'mizi dahili ve harici tehlikelerden koru Allah'ım.
yirmi altı Mart Balkan Şehitlerini Anma Günü nedeniyle Sarayiçi'nde bulunan Balkan Şehitliği'nde tören düzenlendi. Törene Vali Yardımcısı Sıtkı Zehin, AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Mehmet Cihanoğlu, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Çakmak, İl Jandarma Komutanı Albay Suat Dönmez, kamu kurum ve kuruluş temsilcileriyle gaziler ve şehit yakınları katıldı. Balkan Savaşları'nda şehit düşen kahramanların anıldığı tören, Kanuni Köprüsü'nden Balkan Şehitliği'ne kadar kortej yürüyüşü yapılmasıyla başladı. Ardından şehitliğe çelenkler sunuldu, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Saygı duruşu esnasında tören alanında hazır bulunan askerler saygı atışı yaptı.
Saygı atışı için yüksek tuş. Emniyet aç. Atın. Kurma kolu çek. Bırak. Atın. Kurma kolu çek. Bırak. Atın. Emniyet al. Selam. Dur.
Tören İl Müftü Yardımcısı Adem Özsoy eşliğinde şehitler için dua edilmesiyle devam etti.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah'ım bizleri yoktan var ettin, varlığından haberdar ettin, bizlere çeşit çeşit nimetler lütfettin, stratejik konumda bir vatan lütfettin. Sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle Allah'ım. Allah'ım kısa zaman önce depremde, büyük afette hayatlarını kaybeden kardeşlerimize rahmet eyle. Hasreten Balkan şehitliğimizde, Edirne'mizin kurtuluşunda canlarını ortaya koyan aziz şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Türkiye'mizi dahili ve harici tehlikelerden koru Allah'ım. Milli İstihbarat Teşkilatımızı, Jandarma Özel Harekatımızı, Polis Özel Harekatımızı, hasılı tüm güvenlik güçlerimizi havada, karada, mavi vatanda mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Dualarımızı makbul eyle Allah'ım.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Daha sonra protokol üyeleri beş yüz şehidin isminin yaşatıldığı Balkan Şehitliği'ni gezerek kırmızı karanfil bıraktılar.
Hemşehrilerin olduğu yere koyayım.